K-Power'da çok önemli bir lurk pozisyonda bu arada, arkasındaki dedeyi duydu. Bir kill alacak buradan. üç oyuncu rampa tarafında, onlara karşı da bir baskı oluşturmak istiyor. Derken Wicadia burada reaksiyon e, inisiyatif almak isteyen ilk oyuncu, bir headshot daha gönderdi. Dede bir kill çıkarırken Wicadia bir oyuncuyu daha vurmayı başardı. Çok az canı olan bir Cizix var. üç canı var. Wicadia'dan bir kill daha. Wicadia dört kill ile açıyor roundu, maçı ve bir sıfırlık X-Flow galibiyetiyle mücadeleye başladık. Wicadia inanılmaz şeyler yaptı ilk roundda.
Bu arada rampa tarafına hızlı bir hücum var. Rampada tek başına Cizix ve açıkta yakalandı.
Oo.
Beşinci roundu için önemli bir adım attılar. Kontrol odasına Cankut gelecek. Çok rahat bir kill.
Hoş.
Kimse kontrol etmiyor. Çok iyi bir kontrol. Spray transfer. Müthişti Cankut'tan, yaşamaya devam ederken üzerine bir nade geldi. Yarı cana kadar düştü. Tekrardan pozisyon alacak bu arada. Cankut'u kimse kontrol etmiyor. K-Power bir şekilde toparladı ve teplerinde buldu.
Yani, yani.
Yani Cankut'un o iki kill'i çıkartırken bunu ko- e, çıkartamaması büyük problem.
Bunun yanında bence şöyle asıl problem burada. Bu oyuncunun kontrol odasında olduğunun infosu varken buraya hiçbir
Doğru.
şey yokken Plant'in bir de buraya doğru geliyor olması.
Doğru, kesinlikle.
Cankut e, iyi bir fırsat yakalamıştı ama üçüncü kill'i bulamıyor. Şimdi üçe üç bir retake senaryosu. İki oyuncunun burada olduğu tespit edildi. Madvayne biraz cesurca bir hamle. Bir kill bulmayı başarıyor. Şimdi gir çıklarına devam edecek. Dede'nin henüz nerede olduğu konusunda bir fikir yok. Şimdi onu da gördüm. Madvayne ince açıdan bir kill daha bulmayı başarıyor. Son oyuncunun yeri belli. E K G kontrol odasındaydı. O da çıkışlarını gerçekleştirirken Wicadia ona hazırlıklı ve X-Flow üç oyuncu yaşayarak e, bu roundda kazanmayı başardı. X-Flow rahat geçebiliyor burayı. Huxley ise rakibinin e, beklediği şeyleri aslında yapsa da istediğini almaya devam edebiliyor derken K-Power Smoke'un içinden çıkmak isteyen Cankut'a çok güzel bir tek.
Oo.
E K G hemen durumu eşit konuma getirdi. A P'siyle burada biraz daha oynamak isteyecek. Şimdi Cizix de ona katılan bir diğer isim. Cyber bir kill çıkardı. Sağındaki bir oyuncu görüyor. Cyber'dan bir kill daha, neredeyse üçü de bulacaktı. K-Power hemen takasladı onu. Durum üçe ikiye gelirken K-Power Decon'dan buraya girmek isteyecek. İki oyuncudan rampa tarafında A P oynadığını biliyorduk az önce. Ve E K G buraya kadar gelmiş ve yakalanmak üzere şimdi. Yön ise A site'e doğru çevriliyor X-Flow'da.
Yani bu arada kapı tarafından gelmeye çalışacak ama E K G az kalsın canıyla da ödeyebilirdi burayı.
Yönü doğru.
K-Power Heaven'a yanıcı bıraktı. Plant alınıyor. Mudvayne kaçmak isteyebilir. Oyun sıkıştı biraz. Cizix önden çıkacak. Cross bozmak için ama five seven'la gerek haddinden fazlasını yaptı ve takas da çok hızlı dededen. ona beş.
Büyük ihtimalle evet. Ses öyle algılandı. Bu arada bir giriş gerçekleşirken bütün X-Flow oyuncuları kör.
Oo.
Flash timingi hiç iyi olmamış. Ve X-Flow yavaş yavaş killleri burada toparlamayı başarıyor. Ve K-Power'dan çıkan son kill. Bu round'dan sonra bir eco gelmek zorunda onlardan. Eğer kaybedilirse bahsettiğimiz comeback geliyor mu? Yine çok hızlı bir hücum var. Haritanın farklı yerlerinden ama rahat rahat yakaladı. X-Flow üçüncü kill'i de buluyor. İkinci artık kalan son iki oyuncu Cizix ve E K G. Bir pick geldi. Bu arada Madvayne teklemeyi başarıyor. İkinci atışında da başarı var. E K G yakalandı. Son kalan isim Cizix. Elinde bir A K var.
Rampadan çıkmak isterken Toro tarafından rahat bir şekilde yakalanıyor ve böylelikle durum on üç on bire geldi. Bir meydan çıkışı. Oyuncular bir anda main'e doğru yönelmeye başladı. Net bir hücum. Outside üzerine K-Power ilk düelloya girecek olan isim. ikiye bir bir takas dedi. Y K D bu arada hemen takası almış. Y K D Cyber tarafından yakalandı. Cyber burada inanılmaz şeyler yapmaya devam ediyor.
Yok artık.
Ve durumu üçe bire getirdi Toro. Son kalan oyuncu E K G. Şimdi bir buz, bir plant yapacak.
Yok artık.
bir ve üç Toro tarafından kazanılabilecek mi? Toro hala bombanın burada olduğunu düşünüyor. Çok açıkta yakalandı Cyber.
İnanamıyorum.
Yani takım arkadaşları B'de. Şimdi Toro yerden bir M dört aldı ve Vent'ten koşa koşa gelmeye devam ediyor.
dokuz mermi. dokuz mermi.
Çok da mermisi yok. Artık Red
Ebrar nerede olduğu belli. Yanıcı bırakacak şimdi Cizix. Ebrar yanıcı çıkıyor ama
Yani, yani.
on beş on beş. Uzatmaya gidiyoruz.
Hagzer burada mentalini daha iyi koruyan bu round içerisinde geriye düşse de bu arada E K G'den bir entry daha hemen round'un başında A W P'siyle Wicadia'nın ise Secret'a doğru çoktan sızdığını görüyorum. Oo. Cizix çok güzel bir açıyla Cankut'u, Cankut da şimdi ona destek veriyor. Cizix'ten bir de Nate buraya doğru. Durum beşe ikiye geldi. Ve
Evet, Cherry ile birlikte Toro. Kalan son iki isim Dede Toro'yu bulmuş. Yapılabilecek pek bir şey kalmadı. X-Flow uzatmalarda dağıldı. Göreceğiz ve ikinci harita Mirage haritası X-Flow adına kesinlikle kazanılması gerekiyor. Hagzer da puan kaybederek kazandığı için e, burayı kazanmak isteyecektir. Yine Split B hücumu var Dede. B'yi karşılayacak iki oyuncudan biri Cyber'la birlikte ilk atışlarında isabeti bulamadı Dede. Cyber kapalı bekliyor. Güzel bir vuruş. İkincisi de geldi Cyber'dan, harika bir savunma var.
Oo.
Yardım da geliyor destek Kitchen'dan. Wicadia şimdi side'a girmeye çalışacak.
Oş.
Dede güzel bir headshot B iki yüz elli ile birlikte ama dediğimiz gibi Cizix yardımı getirmiş. Yardıma gelen diğer oyuncular E K G kaybedildi. Cyber vurmaya devam ediyor ve harika destek mevcut. Cyber round'u bitirdi. Dideciğim olmadı o.
Dediğim moment. Bu arada Underpass'ten çıkmak isteyen bir iki oyuncu birden var. Cankut spreylerine devam ediyor. Cankut Cyber ikilisinden üç kill birden bir entry bulunmuştu X-Flow takımından ama yine e, Dede, Cyber ve Cankut hiçbir yerden girişlere müsaade etmiyorlar. Dede de B'yi pushlamış. Rahat bir şekilde Underpass'e inme fırsatını da buluyor. Cankut spreyine devam etti burada. Madveyne'i de bulmayı başarıyor ve durum yedi bire gelmeye oldukça yakın. Son kalan isim Y K.
Ya ilk haritadan sonra tek taraflı geçen bir ilk yarı ve Cankut'tan dört tane kill var Ebrar. Ya bu spreyleri Nük'te de gördük ama burada çok rahat gözüküyor Hagzer. İki tane M P dokuz var ilk yarının son roundu. Top mid'de Wicadia neden böyle yakalandı?
Oo.
Neden?
Flash daha buraya doğru ve short apartman aynı anda B'ye doğru girmek isteyecek yalnız Cyber'ın pozisyonu çok kuvvetli. En az bir kill çıkarması lazım ama Cyber atlamak zorunda kaldı buradan. Ona rağmen bir kill çıkarmayı başarıyor. K-Power'dan hızlı bir takas ama Dede'yi yakaladı. Cyber hala yaşamaya devam ediyor. Backside'de saklanmaya devam ederken K-Power ikinci kill'i buldu. Durum üçe üçe getirildi. Avantaj artık X-Low lehine. Cankut hızlı bir şekilde short'tan back kapatmak isteyecek buraya doğru. Toro arkası dönük yakalanabilir. Short'a hiç bakmadı. Cankut için çok iyi bir timing.
Oo.
E K G'den de bir kill çıkıyor. Ve K-Power artık son kalan isim, çok fazla açık bir pozisyonda Cankut'un çıkmasına yapabilecek çok fazla bir şey yok. ona beş ilk yarı Hagzer tarafından beş farklı önde kapatılıyor. Ee, E K G tespit edecek. Headshot angle'da Viking de biraz zorlansa da headshot'ı bulmayı başarıyor ve zannediyorum herhangi bir B oyuncusu olmadığını mı söyleyecek takım arkadaşlar? Hayır, bir smoke'un gelme, smoke'un gelmesiyle beraber Y K de kendisini ön pozisyona attı. bir iki oyun kurmak istiyor Çelebi ile beraber fazla hasar var burada. dört oyuncu birden atladı. Y K D'den çok güzel bir tek.
Oo.
Y K D'ye saydırmaya devam edebilecek mi? Hayır. Dede'den bir takas ama K-Power çok güzel bir headshot. Yalnız K-Power vurmaya devam ederken Dede'den bir takas daha. üçe bire geldi oyun. Dede tek başına ve Hagzer bu roundu kaybediyor. X-Love iyi bir savunma B'de. Rampa çıkışı gerçekleşiyor ve Toro tabii ki net bir silah avantajları var. Toro'dan iki kill birden, Toro üçü de yakalıyor. Rahat rahat killleri bulmaya başlarken son kalan iki oyuncu Tetris'te e, Hagzer takımında. Toro Tetris üzerinde bir oyuncuyu daha tespit etti. Apex önünde de bir oyuncu var. E K G'den bir kill çıktı bu arada ama K-Power'dan hızlı bir takas var. Y K D'de de bir kill buluyor. Bu round daha fazla okone-, e, ekonomik hasar verebilmeliydi sanki. E, Hagzer takımı durum on iki on bire gelmişken. Evet, B tarafını iki kişi de savunmaya devam ederken duyulan ayak sesleriyle beraber Y K D de buraya hemen bir, e, kontrole geldi. Evet, Y K D ikili çıkarmayı başarıyor. Artık giriş iyice zorlaştı. K-Power ondan çıkan bir kill var. Y K D araba üzerine izlemeye devam ederken ondan çıkan çok güzel bir kill daha. Ve bu arada Cyber Cankut ikisinden birer birer killer çıkıyor. iki ikiye getirildi oyun ama Madvayne tarafından hemen bir takas var. Ve son kalan isim Cankut yine Madvayne tarafından yakalandı. Ve böylelikle on beş on dörde gerçekten gelmesi oldukça yakın olan mücadele X O tarafından üç puanla kapatılıyor.
Vay canına. Vay canına.
Biraz mobil bir savunma tabii ki bu tarz roundlarda savunma yapmak hiç kolay değil. Bu arada Truck tarafına patlayan bir Molotov'la beraber artık hücumun A'da olduğu kesin. Aura çok güzel bir headshot. Oyuncu avantajını erken bir şekilde takımına getiriyor. Limit bir kill, iki kill, Limit arkası dönük. Üçüncü kill'i de buldu. Gerçekten çok güzel oynuyor burayı. Çok kontak oynadılar. Limit'ten bu arada çıkan bir kill daha var ve Çamlıca Espor gerçekten burayı çok güzel gösterdi. Monkey son kalan kill'i de alıyor ve böylelikle durum dört ikiye geldi. Çamlıca half buy geçti, roundu kazanmayı başarıyor. Oyunun erken safhasında önemli bir avantaj. Magnum oyuncuları yavaş yavaş A'ya doğru toparlanacak. Ufak bir B fake'inin ardından. Yalnız e, burada Çamlıca oyunu gerçekten iyi okudu.
Long'da zaten bir oyuncular A P ile aktif bir şekilde bekliyor. Yalnız Banana'ya biraz fazla ilerleyebilirler. Limit'ten çıkan net bir kill. Rabidi çok fazla hasar bırakamadı rakip takıma. Şimdi denemelerine devam eden Magnum oyuncuları olacak. üç oyuncu long'dan yaklaşıyor. Limit izlemeye devam ederken bir kill de buradan buldu. Limit iki oyuncu long'da tespit ediyor. Nade'ini bıraktı. Bir flash desteği isteyebilir. O flash desteği geldi. Limit biraz geç peeklese de güzel bir flick shot. Limit dördü de aradı ama buradan çıkmıyor. Dördüncü kill bu arada Aura oturdu oraya. Spray'inde başarı var. iki kill birden tek spray'de ve Çamlıca Espor net bir round kazanarak altı beş öne geçmeyi başarıyor Overpass haritasında. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık bir görüntüsü zaten short'ta. Bu arada short'tan çıkışlar gerçekleştirecek. Magnum'un burada hiçbir oyuncusu yok. Bunun yanında utiliteler de az. A biraz retake'e bırakılırsa eğer ciddi sıkıntılı olabilir derken Rabidi bir kill çıkarmış. Wallbang headshot'ta Rabidi açı izlemeye devam ediyor. Rabidi'den bir headshot daha, çok güzel oynadı burayı. iki kill birden getiriyor takımını. Artık Magnum adına işler daha kolay olmalı. Aura bu arada bu dediğimizde Monkey diğer tarafta bir kill bulmayı başarmış. Aura headshot pozisyonundan oynarken Rabidi çok sıkıntı yaratmıştı. Bu arada Aura devam ediyor. Bir kill daha buldu. Buradan Schwitz gelecek arkasından. Aura hala bakmadı ona ama inanılmaz bir flick shot. Aura üç kill ile tamamlıyor bu roundu ve takımına roundu getirdi adeta. bir bire geliyor durum. Evet, durum üçe üç, bir retake oynamak zorunda. Yalnız Monkey Lane'in pozisyonu çok kritik. Evet, o kritik pozisyondan bir kill çıkardı artık. Oyuncu avantajı da tamamen Çamlıca lehine geçmiş durumda. İşler Magnum adına hiç iyi değil. Yalnız bu arada Jvitz şimdi kapıda bayağı bir yaklaştılar birbirlerine. Monkey'ye güzel bir quick scope ve Jvitz durumu eşit konuma getiriyor. Bir de nade bıraktı önüne doğru. Şimdi görecek rakibini bir shoulder dene doğru ama bu bir hataya dönüşüyor. Jvitz'ten çıkan bir kill daha. Durum bir anda ikiye bire geldi. Sonrasından bir destek bulmak zorunda ama Jvitz hata yapmıyor. Ve üç kill birden buluyor bu roundda. Çok güzel bir retake oyunu. Tek başına sırtladı ve durumu sekiz beşe getiriyor. Bu round kazanılsa Çamlıca tarafından bu oyunun farka gittiğini görebildik ama Jvitz buna tek başına dur demeyi başardı. Oldukça güzel bir oyun ve durum sekiz beş. Long'a hızlı bir çıkış var. Şimdi buradan ilerleyişlerini gerçekleştiriyor Fast Pay Wildcats takımı. Henüz bir düello gerçekleşmiş değil. Evet, şimdi o düellolar gerçekleşiyor. I'm Your Boss, Dagi ikilisi birer birer kill çıkardı. Ve bu arada çok güzel bir lurk oyunu. İki kill birden çıkıyor buradan. Evet, durum bir sıfır. Wildcats hızlı bir açılış yaptı mücadeleye. Yine hızlı bir long kontrolü. Wildcats bu maçın ilk bölümünde bunu çok sık denedi. Colors kendisini pite atmayı başarıyor. Bütün oyuncular Eco zaten. Colors ikilisinden, Colors'dan iki kill çıktı. Zek'in bir trade'i var ama Fola hemen buraya müdahale ediyor. Durum dörde iki. Diğer iki oyuncusu A'ya yeni yeni adımlarını atıyor olacaklar.
Bütün smoke'ları da kontrol ediyor itinayla Wildcats ekibi. Geçtiğimiz roundda hatırlarsın bir oyuncu sıkışmıştı o tarafta. Evet, son oyuncu Golden. O da pek yapabilecek bir şeyi yoktu. Çaresiz Golden öne geçti Fast Pay Wildcats Dust iki haritasında.
E C S mid tarafında Colors'ı belki yakalama şansı olabilecek. Colors arkasına bakıyordu. Bu arada C dört de tespit edildi. Bu yüzden rotasyonlar da yavaş yavaş buraya doğru çoğalabilir. C dört kontrolü hala Wildcats tarafında. Yalnız I'm Your Boss bayağı bir ilerlemiş buradan.
A-site biraz sıkıştırılmak isteniyor ancak çok bir e, atraksiyon şimdilik olmadı. Cullen eline bir yanıcısı var. Bunu henüz çıkarmadı. Yalnız Smoke'a iyi bir spam olabilirdi. Usta da başarılı olamadı oyuncular. Şimdi Fola çıkacak. Gelen flash A K S oyuncularından da birkaç tanesini etkili. Yalnız Cullen hala sağına bakmış değil. Şimdi bakıyor. Headshot Angle'da bir iki oyuncu gördü. Ghost tarafından iyi bir destek alabilir. Soulfly E G S ikilisinden birer birer çıkıyor killer. E G S bir de nade bıraktı. Dagi'den çıkan kill olsa da artık tek başına bire üç oynamak zorunda. Bir jump dead görür müyüz? E G S rampaya dolaştı ve net bir kill. dokuz altı Şahangiller e, ilk yarı, ilk başına çok iyi başlayamadı. İlk yarıyı gerçekten hiç fena olmayan bir seviyede kapatmayı başarıyor. Kolay bir hücum.
Bakalım retake'e bıraktılar.
Evet. Çok kolay bir hücum oldu. İş biraz daha retake'e bırakılıyor. Senin de söylediğin gibi <clears throat> rampa tarafında Dagi ilk düelloları kabul etmek isteyen oyuncu olacak ama buna hiç gerek yoktu. Çok erken kaybediliyor Dagi. Herhangi bir kill de çıkaramadı buradan. Yine I'm Your Boss herhangi bir destek almadan, bir yardım almadan C T tarafından gelmeye çalıştı. Bu arada birer birer Şahangiller oyuncuları tıpkı ilk pistol rounduna benzeyen bir senaryo. Tam tersiydi bunun. Aynı şeyleri Wildcats yapıyordu ama şimdi ise ve o Fola çok fazla dayanamadı.
Heh.
<laughs>
Bir de doğru iki tane smoke çapraz düşüyor. Yakın mid alınması için bir flash söz konusu.
Oo.
Quickshare bu arada çok kötü bir esnada pozisyon bozdu ama giden mermiler bir şekilde kulunu buldu. Aslında hedef E G S'ti. Polo'da smoke arkası bekliyor. E G S bireysel bir hamlede bulunmaya çalıştı. Hemen B'ye dönecek. B tarafında iki tane oyuncuları var artık. İçeri girmeye çalışıyor Soulfly. Soldan çıkmaya çalışacak. Orada hala iki tane oyuncu var dediğimiz gibi. Kar tarafına hiç bakmadı bile ve Fola'dan çok rahat bir kill. Kalan iki oyuncu burada. Fola tek başınaymış gibi savunuyor. Quick scope denemesi var. Kembop bir türlü bulamadı Dagi'yi ve on on. üç tane Deagle var. Bir tane S S G. O S S G teklenerek başlamıştı zaten. Şimdi oraya doğru Zek!
Oo. Ne yaptı?
Quickshare'a bir headshot göndermiş. Oyunun devamında boss düştü. Zek'ten iki tane entry var. Pola yine yakınlarda devam ediyor. Dagi ondan da daha yakın ama adam avantajı tamamen yitirdiler. yirmi dört saniye kala plant gerçekleşti. Elevator'da tek başına Dagi zıplayarak info almaya çalışıyor Dagi. Kar tarafındaki oyuncuyu şimdi sanırım tespit etti. Yukarıdan bir flash çıkacak, gir çıklarına da devam ediyor. Güzel okudu orayı ama kill çıkmıyor ve tek bir kill var orada Colors'dan. on altı on dört.
Evet. Şöyle bir hücuma başlan başlangıca bakalım. Şangler mid tarafına hızlı bir hücum deneyebilir. Yalnız Quickshare smoke düşmeden hemen önce bir pick yapmak istedi ve headshot'la başlıyor. Mücadeleye short tarafından gelecek iyi oyuncular var. Aslında iyi bir cross koymuştu ama bir headshot'la karşılaşıyor Quickshare short tarafından. Hızlı bir giriş var Quickshare. Bu arada düelloları hala kabul etmek istiyor. İyi bir destek var. I'm Your Boss bir kill çıkarabildi. Dagi de buraya gelmiş. Dagi Fola ikilisi burayı rendelemeye başladı. Ve beş kill birden herhangi bir hata yok. Yalnızca e, Quickshare'i burada kaybediyorlar.
O yüzden çok ağır basmak istemeyebilir Şahangiller. Tabii ki maç başına alınan bonus söz konusu.
Of.
Gelen <laughs> flash'tan bu arada takım arkadaşı etkilendi. E C S etkilendi ama kill'i alan Soulfly ve takası alan yine Soulfly. Zaman zaman ortaya çıkıyor Soulfly. Şimdi Banana baskısında Kembop elinde bıçakla gezen Col-, Colors'ı yakalıyor.
Çok kritik, çok kritik.
Yakında bir oyuncu daha var. C dördü alacak. Buradan Fola bir timing yapabilir. Kembop oradan koşarak, zıplayarak geçecek Fola. Arkalarından yavaş yavaş sinsice gelmeye çalışıyor. Ve Fola iyi bir timing ama Zek Fola'yı düşürünce artık boss'un üzerine gitmek istemeyebilirler. Boss cross'unu bozamadı bile. Toparlayamadı. Soulfly da onu düşürdü. Açılışı da kapanışı da yapan kendisi. beş iki.
Harita kontrolü yine Şahangiller lehine, burayı biraz daha e, geriden kabul etmek istiyor. Bu roundda Wildcats takımı ikiye ikilik bir savunma söz konusu. Şimdi buraya bir flash desteği gelecek. Colors peeklemek isteyen oyuncu ama henüz top bananada herhangi bir Şahangiller oyuncusu bulunmuyor. Şimdi short tarafına bir yandan bir baskı var. Quickshare yalnız E C S çok fazla açıkta. Quickshare bence fazla bile hasar aldı burada. Şimdi Cool'un yavaş yavaş bananaya çıkmak isteyen oyunculardan bir tanesi. Bir flash geldi. Çok iyi bir flash peek. İkinci kill'i alamadı Colors oyuncular.
Oo. Daha fazlası gelmeliydi orada ya. Smoke arkası hala Fola bekliyor.
Orada.
Çok zorladılar burayı. Bir wallbang hasar var.
Oo.
Ama Fola son mermilerinde bir kill daha buluyor. Soulfly'a pek kazanılabilir bir oyun bırakmadı. C T Smoke birazdan daha alacak bir mermisi var. Reload atmak zorunda. Pek bir şansı kalmadı o tarafta. Zaten Quickshare geldiği gibi. Bu arada ilk yarının son roundu Fastpay Wildcats'e geçiyor. Yalnız C dört sesi verildi. dört A savunması var. Tek başına B'de Soulfly çok önde. Colors'ı bu kadar yakında beklemeyecek.
Oo.
Çok büyük hata. Çok büyük hata. B'de daha çok ne olup ne bittiğine dair info yok. Aslında bir oyuncu o kadar önden bekliyorsa devamı vardır düşüncesi olmamalıydı. Dagi'den gelen bir trade. E C S iyi bir takas. Dagi vurmaya devam ediyor. Oyun hemen B'ye çevrilecek. Çünkü iki oyuncunun da burada olduğu artık biliniyor.
Hızlı bir B dönüşü gerçekleşti. Dagi Colors ikilisinden bu round'u oynamayı deneyecekler. Zek, Kembo ikilisi oldukça hızlı bir şekilde midden bir rotasyon attılar. Banana'dan bu retake'i oynamayı deneyecekler. Yalnız iyi pozisyon aldı Wildcats takımı. Dagi bu düelloları kabul etmek istiyor. Plant'ten sonra Colors ise C T'ye kadar sızmış durumda. Çok fazla yaklaştılar. Colors'dan çok net bir headshot var. ikiye bire getirdi oyunu. Defuse sesinden sonra artık rakibin nerede olduğu belli. Yalnız kiti var ve Dagi buraya hala peeklemedi.
Çözüyor. Oo.
Son saniyede Dagi versus Zeki bulmayı başarıyor. Yani bir Ninja'nın da kıyısından döndük sevgili Vlad.
Evet, bu arada yani entry'den sonra Şahangiller'in roundu kazanması gayet yakın gözüküyor.
Long tarafına doğru spray var.
Oo, Kulun yani. Kulun.
Smoke arkası Kulun. İyi duydu sesleri. Yalnız Soulfly'ı kaybetmesi burada istediği senaryo değil tabii ki. dörde üç adam avantajı hala Şahangiller'de belki ama nade'ler yok. Tek bir smoke Zek'in elinde. Zek olay mahalline biraz yakın. Ama side'ın önüne kullanmayı tercih etti burada. Long'dan da biraz endişeliler. Kembob. Onun yerine dair pek bir info yok. Gelen flash etkilemedi. Bu kör giriş. Kembob'dan harika bir spray.
Oş.
Ardından Zek side arkasında yardıma gelmiş. Ve on iki dokuz. Bu arada yakına düşen yanıcı. Soulfly'ı kurtardı bu yanıcı. Üzerine E üçü de bulmuş Soulfly. Yalnız Follow'dan bir takas var. Smoke arkası mid'de buldular. Soulfly kaçmaya çalışıyor. Smoke tazeleyecek oraya doğru. Soulfly kaçabildiği için gayet memnun. dörde dört. Yani Dagi orayı Deagle'la denerken diğer oyuncuların A K ile denememesi bende biraz kuşku uyandırdı. Evet, bu arada oyun A'da. Biz B'yi izliyoruz ama Kembob'tan bir tane kill. Takaslardan sonra Quick Share kullanı yakalamış ve Kembob'un yeri belli. Garibim smoke arkası deniyor öyle M P dokuzda.
<laughs> Anlık.
Mid'den destek alacak ama iki tane M P dokuzda bir yerden alınacak bir A K var şimdi. Soulfly Kembob'u bırakmadı o A K'yi.
Oş.
Ve o A K bir şekilde önüne geliyor ama Quick Share'dan iki tane güzel kill ve üç puanı aldı Fast Bay Wildcats. Puanlar dağılıyor birbirine.